Ben Tayfun Başdemir. Taşınırdan yani TKYS'den devir işlemleri nasıl yapılır? Bunun işlem basamaklarına bakacağız. Bir okuldan bir okula ya da bir kurumdan bir okula, okuldan kuruma bir sıra gönderimi olabilir, yazıcı olabilir, bilgisayar olabilir. Taşınırdaki herhangi bir malın başka bir kuruma, okula gönderildiğinde taşınırdan yapılacak işlem basamaklarına bakacağız. Öncelikle sol taraftan taşınır mal işlemlerine giriyoruz. Buradan çıkış işlemleri, yani biz devir yapacağımızdan, biz devredeceğimizden bizim ambarımızdan çıkacak bu. Çıkacağı için çıkış işlemleri diyoruz. Buradan bakın devretme, ambarlar arası devir, bağış yapma, satış, kayıttan düşme, döner sermaye başlıkları var. Biz devretme kısmından, ilk çıkan kısımdan yapıyoruz. Buradan VIF tipi kısmına, buradan varlık işlem fişini seçiyoruz. Buradan malzeme ekle diyoruz. Şimdi biz bir okula ya da kuruma ne göndereceğiz? Mesela bir sıra gönderelim. Bizim okuldan fazla sıralarımız vardı. Bunu başka bir okula gönderdik. Şimdi ambarlar arasında da devir işini yapacağız. Burada şu model kısmına büyük harflerle sıra yazdığımda bakın sıra takımı çıkıyor. Bunu büyüteyim. Bakın 184 adet olanı seçiyorum. Kaç tane göndereceğim ben? İşlem miktarı kısmına kaç adet gönderdiysem diyelim 10 adet 10 takım sıra gönderdim. Buraya 10 yazıyorum. Şu sicil numaraları, eğer ki siz bu taşınırdaki sicil numaralarını birebir bu sıraların üzerine yapıştırdıysanız ya da yazdıysanız hangi numaraları gönderdiyseniz onları seçmeniz gerekiyor. Ama bu sıraları yazmadıysanız, yani o sıralara herhangi numara vermediyseniz çok da önemli değil. Buradan 10 tane sırayı seçiyorum ben. Bakın 10 tane başka bir okula göndermiştim. İşlem miktarı kısmına 10 tane yazdım. Sağ tarafta çıkan kısımdan da 10 tane seçtim. Tekrar söylüyorum, bir dolap, bilgisayar, bunların seri sicil numaraları varsa burada o numarayı bulup seçmeniz gerekiyor. 10 tane sırayı seçtim. Bakın en altta malzeme ekle diyor. Malzeme ekleye tıklıyorum. Bu sayfada sıraları seçiyorum. Buradan devam diyorum. Bakın buraya 10 tane sıra eklenmiş oldu. Dayanak belge tarihi ve dayanak belge no. Şimdi eğer ki biz bu sıraları bir üst yazıya, bir yazıya isnaden yapıyorsak, mesela Milli Eğitim bize yazdı, şu okula sizdeki fazla sıraların gönderilmesi diye yazdıysa, o yazının belge tarihi ve o yazıdaki belge numarasını, son rakamlarını buraya yazıyoruz. Ya da bir okul sizden EBS üzerine istemiş olsun. En sağlıklısı bu aslında. Okul size yazı yazsın. Desin ki şu şu kadar sıra takım ihtiyacımız vardır gibisinden. Sonra KBS devir yapmasını istiyoruz gibisinden. Yani olayı açıklayan bir yazı yazsın size. Oradaki Yazının tarihini ve yazının sayısını buraya işleyebilirsiniz. Yazı yoksa da göndereceğiniz tarih seçin. Bu işlemi yaptığınız tarihi seçin. Daha sonra dayanak belge numarasına bir numara verin. Kime verildiği, okul müdürünün adını yazın kime verildiği kısımda, nereye verildiği, okulun adını yazın. Okulun adının da nereye verildiğini yazın. Şurada devir türü kısmında kurumlar arası devir, harcama birimleri arasında devir diyor. Biz harcama birimleri arasında devir yapacağız. Harcama birimleri arası deviri seçiyorum. Saymanlık seçiniz. Sizin gönderdiğiniz bu sıraları gönderdiğiniz okul hangi ilçeye bağlıysa gönderdiğiniz sırayı gönderdiğiniz okul ya da malzeme göndereceğiniz okul hangi ilçeye bağlıysa o ilçenin adını yazıyorsunuz. Bizim göndereceğimiz okul Odunpazarı'nda. Odunpazarı Mal Müdürlüğü'nü seçtim. Harcama birimi burada okul çıkıyor. Okullar, kurumlar çıkıyor. Bu Odunpazarı Mal Müdürlüğü'ne bağlı kurumlar, okullar çıkıyor. Burada göndereceğim okulu buluyorum. Anadolu Teknik, Endüstri Meslek bu değil. Atatürk Teknik. Burada isimden ziyade okulun saymanlık numarasını da öğrenin. Saymanlık numarasını bilin. Kurum kodunu da bilin. Yani arayıp konuşun ve onu tasdikleyin. Doğrusunu seçin. Daha sonra bakın aşağı gelmiş oldu. Bunu da seçtik. Artık tamam. Aşağıda seçilen malzeme listesi diyor. Bakın bunu kaydet diyor. Hemen onun yanında kaydete tıklıyorum. Tamam diyorum. Buradan onaylama işlemleri var. Şuradan onaylama işlemlerini seçiyorum. Bakın geldi zaten. Tıklıyorum. Yukarıda hemen onayla diyor. Onayla diyorum. Evet diyorum. Onaylama işlemi gerçekleşti. Şimdi burada bizim VIF'imiz, TIF'imiz oluştu. Açılsın. Bakın bu buradan en altta taşınır kayıt yetkilisi kimse o imza mühür yapıyor. Teslim alan kısmı çoğunlukla mal müdürleri buranın imzalı mühürü olmasını istemiyor. Yani boş kalması bir sıkıntı yaratmıyor normalde. Çünkü zaten bizim gönderdiğimiz devir yaptığımız okul da devralması lazım. Devraldıktan sonra onlarda da böyle bir tif oluşacak. Onlar da bunu mal müdürlüğüne gönderecekler. Bu iki işlem yapıldığı için buranın boş kalması normalde sorun olmuyor. Sadece siz taşınır yetkilisi olarak imza mühür yapın. Bunu sonra da mal müdürlüğüne göndereceksiniz. Ama olur da mal müdürünüz iki tarafında imzalı mühürlü olması isterse o okul tarafından da birinin imza mühür imza yapması gerekiyor burayı. Onayladıktan sonra bakın onaylı VIF, onaylı varlık işlem fişi var burada. Buna tıklıyoruz. Burada VIF çeşidi olarak çıkış tiflerini seçiyoruz. Çıkış VIF'lerini seçiyoruz. Bakın devretme en üstte çıktı. Burada bakın VIF gönder diyeceğim. VIF gönder diyeceğim ama VIF'i göndermeyecek. Bakın Çünkü biz devrettikten sonra, bakın onayladık, devrettik, gitti. Karşı okulun devri kabul etmesi lazım. Devri alması gerekiyor. Karşı okul devri almadan biz VIF gönder diyemiyoruz. Yani biz mal müdürlüğüne bunların bizden düştüğünü gönderemiyoruz. O okulu arayıp VIF'i kabul etmelerini, devir işlemini kabul etmelerini isteyeceğiz. Onlar kabul işlemini yaptıktan sonra biz buradan VIF göndere tıklıyoruz. VIF'imiz mal müdürlüğüne gitmiş olacak. Bu oluşan VIF'i de mal müdürlüğüne gönderdiğimizde bizden düşmüş olacak. İşlemimiz bu kadar.